Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir bedava internet videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yeni bir bedava internet kampanyamız mevcut. Nasıl bu internet kampanyasından yararlanabiliriz onu sizler için göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle bir uygulamamız var. Bu uygulamayı indirmeniz gerekiyor. Google Play'de var arkadaşlar uygulama ama bul kazan direkt yazınca çıkmıyor arkadaşlar. Hemen onu da sizler için göstereyim. Bakın arkadaşlar, Play Store'a girelim. Bul kazan yazıyoruz. Gördüğünüz gibi çıkmıyor arkadaşlar. Ben o yüzden açıklama kısmında linki bırakacağım. İndirmeniz için linki sizlere bırakacağım arkadaşlar. Uygulamayı indirdikten sonra arkadaşlar Bul kazanı açıyorsunuz. Bul kazanı açıyoruz. Ve arkadaşlar ilk siz uygulamayı indirip giriş yaptığınızda size 850 puan verecek arkadaşlar. Bu puanları da yani 850 puan 850 yıldız olarak geçiyor burada arkadaşlar. 850 yıldız veriyor size. Bu yıldızlarla da arkadaşlar ödeme talebi kısmına gelerek hediye seçebiliyorsunuz. Bakın şimdi 850 yıldızınız cepte zaten arkadaşlar. 4000 yıldızla haftalık 2 GB bedava interneti kap diyor. Bu arada arkadaşlar tüm hatlarda geçerli bu biriktirdiğim 4000 yıldız. Turkcell'li olanlara, bu sadece Turkcell'li olanlara özel. 3000 yıldız karşılığında goller cepten 8 hak hediye ediyor arkadaşlar. Yani arkadaşlar gayet kolay. Her gün giriş yaptığınızda 200 puan da 200 yıldız da geliyor arkadaşlar. Ödeme günleri de ayın 25'i 30 arası. Gördüğünüz gibi en altta yazıyor. 35 TL burada yazıyor arkadaşlar. Burada yazıyordu bir yerde. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet arkadaşlar bakın. Aksi takdirde hesabınızı banlanarak yıldızınız yoksa eğer talep etmeyin diyor arkadaşlar. Ödeme talep etmeyiniz diyor. Aksi takdirde hesabınız banlanır diyor arkadaşlar. Ödeme günleri sanırsam bir yerde yazıyordu ama arkadaşlar tam olarak hatırlamıyorum şu an. Burada arkadaşlar ödülleri seçiyorsunuz. Yanıtınızı yazıyorsunuz ve gönderiyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde hediyenizi alabiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi 5000 yıldıza Brawl Stars 2000 elmas, 5000 yıldıza PUBG Mobile 2000 UC. Gayet güzel hediyeler arkadaşlar. Çok güzel, çok yararlı bir uygulama arkadaşlar. Hepinizin kullanmasını tavsiye ediyorum. Bakın burada mesela Brawl Stars'a tıklıyorsunuz. Sonra buraya yanıtınızı yazıyorsunuz. Mesela diyorsunuz ki puanlarımı topladım, hediyemi almak istiyorum. Brawl Stars elmas almak istiyorum ya da PUBG Mobile UC'mi almak istiyorum diye gönderiyorsunuz. Size geri dönüş yapıyorlar arkadaşlar.
Evet, sonra arkadaşlar nasıl puan kazanırız diyorsanız hemen onu da size göstereceğim. İlk giriş yaptığınızda 850 puanı geliyor zaten size. Bakın 850 puanımız gördüğünüz gibi mevcut arkadaşlar. Şimdi burada çöz kazan var. Çöz kazana tıklayarak puan kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben bir soru çözdüm. Bakın arkadaşlar. Burada arkadaşlar hemen bakın burada yazıyor arkadaşlar bu arada. Kesinlikle dikkat edilmesi gerekiyor ki ödeme günlerimiz her ayın 25'i 30'u. Ben de arkadaşlar bu ayın 15'i olduğu için ödeme günleri yaklaşıyor. O yüzden sizler için bu uygulamayı göstermek istedim. Hemen başla diyoruz arkadaşlar. Soruları cevaplıyoruz. Sorular çok basit arkadaşlar bu arada. Bakın mesela aşağıdan hangisi ikinci sınıfa giden bir öğrencinin yapabileceği bir etkinlik değildir. Araba sürmek diyorum ve 870 puanım oldu. Nezaket bildiren bir cümle değildir diyor. İyi günler, rica ederim, teşekkürler, versene. Sinekli Bakkal romanının yazarı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ben bunu bilmiyorum mesela arkadaşlar. O yüzden sallayacağım. Reşat Nuri Güntekin diyorum. Yanlış çıktı. Aşağıdaki verilen ilk çağ uygarlıklardan hangisi yazıyı icat etmiştir? Yazıyı icat edenler Sümerler. Tsunami felaketinde en fazla zarar gören Güney Asya ülkesi aşağıdakilerden hangisidir? Endonezya diyelim. Bu şekilde arkadaşlar soru cevaplıyorsunuz. Puan kazanıyorsunuz. Rastgele tıklayalım cevaplara. Bir zaman sonra yani yanma var mı onu da göstereceğim. Bu şekilde arkadaşlar dediğim gibi puan kazanıyorsunuz. Bunları da ödüle çevirip ödeme talebi yapıp hediyenizi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.